Mastercam2025'te pah kırma ve çapak alma konusunda oldukça fazla yenilik yapıldı. Bunların bir tanesi 5 eksende Swarf Milling dediğimiz yanal frezelemedeki yenilik. Hemen ekrandaki parça üzerinde uygulamamızı yapalım. Pah kırma takımı 12'lik seçtim. Tutucu, bunları standart seçiyoruz. Şimdi burada önemli olan guide'ları göstereceğim. Bir de bu teknoloji Advanced Control teknolojisinde Shortest Distance, en kısa mesafeden yapma var. Onu aktif ediyorum. Swarf geometrisini tanıtıyorum. Bakın buradan yani pah kıracağım geometriyi tanıtıyorum. Shift'e basarak tanıttım. Şurada bunu tanıttım. Bir tane de altta kaldı. Onu da tanıttım. Tamama bastım. Guide'ı, üstteki guide'ı tanıtıyorum şimdi. Şurayı pah kıracaktım. Üstteki guide bu olsun. Alttaki guide'ı da tanıtıyorum. Alttaki guide de bu olsun. Tamam dedim. Eksen kontrolü 4 eksen olsun. Bu haliyle tip olarak uçu bırakıyorum. Yanal kısmı veya uç diye. Tamama bastım. Hemen takım yolunu oluşturdu bakın. Mavi olarak. Bunun simülasyonunu yapalım. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde burada pah takımıyla parçaya pah kırdık. Katı simülasyonu da yapalım. Biliyorsunuz katı modeli seçtiğimiz zaman burada katı model var. İkisini beraber seçip simülasyon yap dediğimizde bu şekilde ikisini birden simülasyonunu yapıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Mastercam'de bunun gibi birçok daha yenilik var. Bizi takip etmeye devam ediniz. Teşekkürler.